Selam canlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız, daha doğrusu ben çok iyiyim. Niye biliyor musunuz? Bakın burada Februar yazıyor, yani Şubat yazıyor Türkçesini. Annem gel ayın ortasından, yani biraz sonlarına doğru Türkiye'ye gitmişlerdi. Pandemi sebebine işte geri, geri gelmemişlerdi hani biliyorsunuz ya. Ondan sonra şimdi ikinci vaka başlamadan tamamıyla dediler ki biz geri gelelim en iyisi. Şimdi annem gibi bir gün çok şükür bu gece gelecekler. Şimdi saat on bire geliyor. E, ikiye doğru uçaklara inecek işte. Biz de buraya gelmişken Gülten annemgile ge- ge- gelelim hem dedik. Hem gönül alma hem yarın ziyaret edelim kendilerini. Annemlerin ortalığını sildik süpürdük işte Mahmut'la. Şimdi elektrikler falan, e, buzdolabını falan prize sokuyor Mahmut. Annemin ocağını tekrardan çalışır duruma getiriyor. Şimdi damat bey prizi takıyor buz, buz, buzluğun. Evet, ben çalışıyorum diyor. Ha, o havluları al oradan da. Çoktan çalışmadı ya, öter şimdi. Neyse arkadaşlar, yolda görüşürüz o zaman. Yola çıktık arkadaşlar. Şu anda saat nerede? Durun.
Saat
Şimdi saati göreceğiz. Saat e, bire geliyor biliyorsunuz. bire bir kala. Ee, annemler de tam bir saat sonrasına iniyorlar Allah'ın izniyle. Ee, evet, havalimanında görüşürüz herhalde. Şimdi biz köy yollarından geçiyoruz. Bazı yerlerinde bayağı bir sis var. Ee, öyle yani, görüşürüz.
Benden.
Geyik falan görmedik. <laughs> Buralarda çünkü gece bayağı bir geyik falan oluyor ya da yabani domuz da oluyor. Bakalım. İstikamet Nürnberg. Nürnberg Havalimanı'nda da biraz gezeriz inşallah. Tabii de pandemiden dolayı ne kadar izin verirlerse, değil mi Mahmut Baba?
Valla.
Ne diyorsun?
Ne yapalım? Daha şöyle araba orada şimdi kadar. Gözümü aldım.
Ha, Mahmut Baba'nın gözünü almış. Hadi arkadaşlar.
Araba kullanıyor.
İyi yolculuklar bize.
Alınmış abdestim ey dost, aldırırlarsa kılınmış namazım ey dost.
Hey dost. Havalimanına çok az kaldı.
Aa şu an İkea.
Efendim.
Ikea'ya götürüyor seni, gel.
Ha, açık olsa demezsin öyle mi?
Hoş. Niye Ikea'ya gelmiştik sen getirdim baksana.
Arkadaşlar bakın, şuraya her zaman İkea'ya geliriz.
Dur şimdi gözüm ileride gözüküyor.
İleride gözükecek biraz. Yani elli metre sonra.
Ama Ikea'ya getirdim mi? Getirdim.
He, getirdin. Açık olsa.
Dur radar var, dur dur. <laughs> Kapat aldık. Radarı görüyor musun baba?
Aha.
Bak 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 bak.
Almanya'nın radarları, bunu da görün burada. <laughs>
Bak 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 bak.
Şu sarı lambalar lıp lıp yanıyor ya, oradan sola dönünce hemen İkea var. Açık olsa on tane ata bağlasa Mahmut yine direnerekten zor giderdi İkea'ya.
Ama getirdim ikiye kadar seni bak.
Ha, Gece saat kaç? bir otuz yedi arkadaşlar. <laughs> Beni gece gece İkea'ya getirmiş koya. <laughs> Neyse. Bir üç beş kilometremiz daha kaldı. Şimdi hep e, köy, daha doğrusu çiftlik yollarından geçeceğiz. Keşke gündüz olsaydı bu seraları falan görmüş olurdunuz. Az da olsa çekerim herhalde. İnşallah karanlıkta görebilirsiniz. Pırasa. Anam gözükmüyor. Tarlalara hep sürmüşler. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama değil mi? Ay. Damat. Duygularını alalım.
Kaynanam geliyor.
Kaynananla kaynatan geliyor. Ne diyorsun?
Bana ay, iyi ya. Sevindim. Özledik. Kaynanam yemeklerini özledim zaten.
Sa- <laughs> Sırf onun için mi?
<laughs> Yok canım.
Ee, arkadaşlar şimdi burası Nürnberg Havalimanı.
Sev sevdiğimizde.
Albrecht Dürer Nürnberger e, AirPort. Albrecht Dürer'da kim? Bir yazar, şair. E, doğum yeri bu çevrelerden bir yerde olması lazım. Şimdi yalan e, bir şehir ismi falan veririm, yalan olur. E, şu anda saat bir mi? Evet, gece bir. bir değil mi?
Ne bir ikiye geliyor.
Ay pa iki mi?
İkiye on var.
Pardon, ikiye on varmış.
Çok ağlayayım ben ya.
E, ben ayakta uyuyorum. Neyse, bir bakalım artık. Pandemiden dolayı yok.
Sen cüzdanı bozuk para var mı?
Taksici abiler bekliyor. Havalimanına girelim. Ben de demin saat bire geliyor diyorum. Bakın şurada saat ikiye beş var. Şimdi içeri giriyoruz. Sağ taraftan arkadaşlar uçağa gidiyorsunuz. Önceden şöyle yukarıya çıkıyor, çıkılıyordu. Biz şimdi şu tarafa. Yukarı çıkmıyoruz ki. Yukarıda şeye bak ya bakılıyor, uçaklara falan bakılıyor ama korona sebebiyle kapalı onlar şimdi. Gezilecek de bir yer yok çünkü her yere kapatmışlar gece. Çünkü Almanya'nın en küçük havalimanlarından birisi.
Ne acaba?
Hadi gözümüz aydın. bir elli beş İzmir inmiş.
İndi indi indi. Yeşil yandı.
Evet, yeşil yanıyor.
Yeni indi.
Antalya'da inmiş, İzmir'de. Bana can verenler İzmir'den geliyor. Al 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 al.
E, sarılma. Abi sar. Ya sarılma.
Niye?
Sarıl.
Alo baba, hoş geldin.
Alo.
Alo anne. Al.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Al.
İyi.
İyi çekelim herhalde.
Sıkıntı gelmiş ya.
Niye?
Çok şey.
Aha arkadaşlar, bana can verenler anamdır, babamdır.
Uçaktan indikten sonra çok sıkıntılı geldi. Vali'den ikisi beraber geldi.
Aynı anda mı?
Aynı anda. Tut öyle.
Sen bunları hep yalnız koydun değil mi?
Yalnız koydum ya. Tamam, tutuyorum.
Bunları alalım, unutma.
Şunlar da. Arabayı götürüp geliyor.
Çok kötü ki.
Baba kapıları kim açıyor?
Polis.
Niye?
Kontrol.
Polis siz inemiyorsunuz yani.
Yok, polis inemiyorsun uçaktan.
Ha.
Polis e, uçaktaki doldurduğun kağıdı kontrol ediyor. E, şey e, hangi uçakla geldin?
Hı hı.
Türkiye'de nerede oturdun? Ve e, Almanya'da nerede oturuyorsun?
Evet.
Öyle bir kağıt dolduruyorsun.
Bu de.
O kağıdı kontrol ediyor doldurmuş mu diye. Bakıyor, doldurmuşsun, e, geç diyor.
Yalan da varsa işin içinde.
Sonra oradan çıktıktan sonra e, pasaport kontrolüne gelmeden önce tekrar bir kağıt veriyorlar.
Hı hı.
Onu da e, dolduruyorsun. E, onu şeyle beraber Türk, e, e, Türkiye'deki almış olduğun raporla beraber bakıyor negatif mi diye.
Bakın bakın. <laughs> Türkiye'den gelen ganimetler. Ee, şurada bakın. Annemin yaptığı pul biber bu. Ekstra ultra acı. Komşusu yapmış. Bu tatlı bibermiş. Daha neler var? Kuru biber kurutmuş. Bu semizotu tohumu dedi. Kendi bahçelerinden yaptıkları kuşburnu pekmezi. Buna da annem Niksar'da bizim e, garajın üstünde bademiyim de iki üç ocak e, yaprağımız var. Annem de bunun üstüne yaparken kesersin şişeyi, kaynar suyu korsun, sarmayı öyle sararsın da yine taze sarma. <laughs> Şurada kendisi kesmişti bunu Didim'de. Erişte. Şundan da bakın. Düğü. Ben bundan genellikle hep ayranlı çorba yapıyorum. Bamya kurutmuş. Şurada e, çay dedi ama sormam lazım ne çayı. Bunları kendileri hep topluyorlar. E, kurutuyor annemle babam. Bu de, de, Didim'in defne yaprağı. Bunu da kendileri topluyorlar ve kurutuyorlar. Şundan da keşkek, aşurelik yani bu da. Bakın.
Şu da acı biber. Ben istedim bunun tohumunu. Seneye inşallah dikerim. Bu da kinzi. Ama Türkiye'de çoğu yörede e, kiş kiş diyorlar buna. Biz bunu Gürcü pancarına ve et yemeklerine çok kullanırız. Annem bunu kendisi yetiştiriyor ve kendisi çekiyor makineden. Günaydın. Günaydın güzel arkadaşlarım. Ertesi günden selam olsun. Ee, nasılsınız bu sabah? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Biz sabah karşı işte beşe çeyrek gibi evdeydik annemgili e, evlerine bıraktıktan sonra. Size ondan sonrasında annemgilin bize Türkiye'den getirdikleri e, güzellikleri gösterdim. Hepsi taze taze böyle buram buram Türkiye kokuyor arkadaşlar. Gerçekten hani haliyle özlemlik var, hasretlik var bizde. Ben şu anda çalışma odamdayım. Yeşimciğimi de işe bıraktım. Şu anda saat az sekizi çeyrek. Saatim de yok burada. Cep telefonuna da şu anda bakamıyorum. Ee, evet, saat sekizi çeyrek geçiyor. Bilgisayarda gözüküyor. Ee, şimdi burada siparişlerime paket yapacağım. Bunları da Yeşim'e almaya işe giderken postaneye yetişebilirsem veririm. Yetişemezsem <laughs> şu cadıya baksanıza. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı oldu. Ee, süpürgesiyle olmazsa pazartesi günü veririm arkadaşlar. Hmm, evet. yedi, yedi, yedi buçuğa doğru işte Yeşim'i işe bırakmaya götürdüm. Ondan sonra ekmek falan aldım, eve geldim. Ee, yani bugün bir saatlik uykum var yok arkadaşlar. Erken yatarım diyordum ama bu akşam da e, Türkiye'de çok güzel bir proje ayaklandırıyoruz şu anda. Bir eylem arkadaşımızla, ee, Özge arkadaşımla ve diğer Özge arkadaşımla bugün e, Allah nasip ederse e, akşam görüntülü telefonda konuşacağız. Bizim de kızlarla telefonda konuşunca yani yarım saat falan sürmüyor. En azından diyorum iki saat, üç saat yeri geliyor ki konuşuyoruz. Yeter ki bu istediğimiz projeyi, çocuklara dair olan bir projemizi ayaklandırabiliriz. İstediğimiz gibi olursa her şey çok güzel olacak. En yakın zamanda umarım sizleri bu projeyle bilgilendirebiliriz. Sizlere yakinen tanıtabiliriz. İyilik ölmesin arkadaşlar. Çocuklar çünkü bizim umudumuz, çocuklar çünkü bizim geleceğimiz arkadaşlar. Hangi çocuk olursa olsun, sadece kendi evladınızı değil. Dünyanın tüm çocukları, her zaman söylüyorum, onlar bizim çocuklarımız. Çocuklara her zaman güzel yolu gösterelim, güzel davranalım. Hatalarında bile çocuklara elimizden geldiği kadar kızmayalım. Şid- bilhassa da şiddet göstermeyelim. Şiddet sadece vurmakla kırmakla olmuyor. Şiddet çocuğa kötü laf söyleyerekten, çocuğa gözlerini karartaraktan, yani bu kaşlarını karartaraktan da oluyor.
Hepimizin ruhu güzel olabiliriz arkadaşlar. Bunlar bedava olan şeyler, parayla alınan şeyler değil. Bu zihnimizi temiz tutmak, bunlar her şey bedava. İçimizde daima güzellikler olsun diliyorum. Tabii ki yeri geliyor ki hepimiz üzülüyoruz. Bunlar gayet normal olan şeyler. Yeri geliyor ki hepimiz sinirleniyoruz. Ama bu sinirden de kendimizi geri almak yine kendi elimizde. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogumuza görüşmek dileğiyle. Bize abone olmayı unutmazsanız, aşağılara güzel güzel yorumlar bırakırsanız e, çok seviniriz. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Tabii ki de bol bol şanslı kalın. Görüşmek dileğiyle size bu güzelliklerimle elveda edeyim. <laughs> Bakın süpürgesi de burada. Çok minnoş oldu ama bu. Hoşça kalın.